Merhaba, bir programa daha hoş geldiniz. Bülent Ecevit hükümetinin son dönemleriydi sanıyorum. Ee, bu dediğim bin dokuz yüz seksen darbesi, on iki Eylül darbesi öncesi. İşte e, Güneş Motel'de Adalet Partili milletvekilleriyle buluşmalar, oradan e, milletvekillerinin istifa etmesi, Adalet Partisi'nden hepsine bakanlık verilmesi ve e, on bir kişiyle güven oyu alması dönemi. İşlerinde Tuncay Mataracı e, Gümrük ve Tekel Bakanı oluyor. Hilmi Işgüzar da Ulaşım, ona, ona benzer bir e, bakanlık alıyor. Ya da Bayındırlık, tam anımsamıyorum onunkini ama Tuncay Mataracı'yı biliyorum. E, tam gazeteden çıkmak üzereyim. E, Boğaz'da e, Tekel'in bir e, binası var. E, Tekel işçileri greve gitme kararı almış. E, Tuncay Mataracı da e, bakan olarak o binaya gel-, gelmek üzere ya da gelmiş. E, beni hemen oraya gönderdiler. E, herkes evine gitmişti muhabir olarak. Yani neden bunu söylüyorum? Çünkü e, ben adliye ve sıkı yönetim muhabiriyim o dönemde. Yani e, bu tip haberlere bakmıyorum genelde. Ama e, gazetecilik öyle bir şey işte. Yani muhabir olarak her yere gitmeniz gerekiyor. E, neyse, yarısı haberde akşamüstüydü. Yarısı haberde, yarısı evine gitmiş arkadaşların. Kalktım ben gittim. E, işte müdür odasına aldılar. Tuncay Mataracı orada. E, daha önce de yazılarımda da programlarımda da söyledim. Kendi üyesi olduğum partide bile e, başkanım laflarını hiç kullanmadım. O yüzden gazeteciliğimde hiç kimseye sayın bakanım demedim. İsmi neyse ondan sayın diye hitap ettim. E, ya da Tuncay Bey, işte ne bileyim ben Bülent Bey, bu şekilde. Bana hep yanlış geldi o. Çünkü ben kendim seçmediğim bir insana bakanım, başbakanım, sayın cumhurbaşkanım mı? O mı eki e, bana hep ters geldi. Neyse, bu benim özel bir tavrım. E, işte Tuncay Bey falan filan diye girdim. O sırada Hürriyet'ten bir muhabir içeri girdi, girmedi yani, daldı. Öyle e, sanki arkadaşının bir ev paylaşıyormuş da işte yurtta, öğrenci yurdunda onun odasında beraber kalıyorlar. O, o odaya girermiş gibi ki o odaya bile saygılı girilir yani, saygılı girilir derken daha bir yavaş girilir, daha bir şey. Böyle diye girdi. Ya Tuncay merhaba diye böyle girdi. Beni görünce Sayın Bakanım merhaba nasılsınız diye devam etti. Bunu niye anlattım? İşte o dönemde Tuncay Mataracı'nın e, bir takım e, yolsuzluklar yaptığı çok aşikar ortadaydı. E, Hilmi İşgüzar'ı açıkçası ben gazeteci olarak bilmiyordum. E, ama Tuncay Mataracı'nınki çok belliydi. Karadeniz mafyasıyla beraber çalıştığı çok belliydi. Evet, bunun daha sonra bir anısı var bende. on iki Eylül sonrası Ee, babamla Ankara'ya gitmiştik. Ne işi vardı bilmiyorum. Beraber gitmek zorundaydık sanıyorum. Tam emin değilim ama beraber gittik. Ee, Hikmet Çetin de çağırdı. Denk geldi ya da o şeyin içinde e, yaptığımız gezinin içerisinde bu da vardı, tam bilmiyorum ama Hikmet Çetin'in evine gittik. İşte e, on iki Eylül'ün nasıl gelindiğini, gelindiğini C H P e, içinden an, anlatıyor Hikmet e, Bey o sırada. E, ben gazeteci olarak şeyi sordum, yani bu Mataracı ve Hilmi İşgüzar olayını yani farkına varmadınız mı, bilmiyor muydunuz diye. Tabii ki biliyorlarmış. Bülent Ecevit'e söylüyorlar e, ve Bülent Ecevit bana delil getirin diyor. Yani kanıtsız bana e, böyle afaki laflarla rüşvet yiyor, para yiyor demeyin diye işi e, geçiştiriyor ve adamlar daha fazla yemeye devam ediyorlar Hilmi İşgüzar'la Tuncay Mataracı. Tabii sonradan Yüce Divan'a gittiler ve oradan mahkum oldular. Ee, Bülent Ecevit haksız çıktı. O, o dönemde dur, durun diyebilseydi e, belki daha farklı. Yani ne on iki Eylül'ü etkilerdi ne bir şey etkilerdi ama C H P böyle bir rezilliği önlemiş olurdu. Bunu niye anlatıyorum? Bunu şundan dolayı anlatıyorum. Bunun yaşanmadı. Şimdi e, Burhan Kuzu'yu konuşuyoruz ya. Burhan Kuzu'ya gelene kadar bunun yaşanmadığı dönem var mı diye düşünüyorum. Yani e, bana yok gibi geliyor. Diyeceksiniz ki Adnan Menderes'in böyle bir şeyi yok. E, evet yok, olmayabilir ama Adnan Menderes e, de e, neredeyse ilk meclisten diyeceğim, e, o dönemden itibaren e, toprak reformu Atatürk'ün ve sonradan İsmet Paşa'nın, İsmet İnönü'nün toprak reformlarını önleyen milletvekillerinin başında geliyor. Yani bana göre bu da bir türlü e, toprak ağalığı da bir türlü böyle insanların haklarını çalmak ve sömürmektir yani. Sömürmek de sonuçta bir artı değer, bir hırsızlıktır. Bana hep öyle gelmiştir ve bu doğrudur da yani. Ama ondan sonra baktığımızda işte Demirel hükümetine baktığımızda iki tane e, Yahya Demirel diye yeğen var. İlk e, hayali ihracat yapan, sunta ihracatını yapan Yahya Demirel mesela. E, diğeri banka yoluyla, diğer Yahya Demirel tabii teknoloji, modernite, e, ikinci Yahya Demirel yaş olarak daha genç ve moderniteyi daha çok bilen birisi, o banka yolsuzluğundan var. İşte Tansu Çiller'in yastık altındaki paraları falan filan. İşte Bülent şey, Erbakan'ın bir trilyona yakın bir paradan dolayı hapse mahkum edilmesi, aynı davada yargılanan, yargılanan e, Abdullah Gül'ün o sırada Cumhurbaşkanı olup onu affetmesi. Mesela beraat edebilirsiniz sonuçta ama o davada sanıkken, şimdi o dönemde bunlar çok konuşulmadı biliyorsunuz değil mi yani? Ee, Abdullah Gül e, önce ev hapsine çevirdi, sonra siyaseti tekrar yapabilmesini sağladı. Ve kimse konuşmadı onu o dönemde. Ben hatırlıyorum, ben yazdım e, kendi sitemde bunları. Aynı davanın sanığı hakim ve savcı yerine geçip sanıkken Erbakan'ı affetti. Dokunulmazlığından dolayı kendi ifadesi gerekmiyor. İleride gerçekten beraat etti. Bunu biliyorum. Bu ayrı bir şey. Ama bu gerçekten bir ahlak, bir etik sorunu yani. Ama bu halk da bu, buna bir ses çıkartmadı. Bir çıtını çıkartmadı. Buna böyle bir yanlışlık var efendim, bari siz affetmeyin diyemedi kimse. Çünkü biz bu şekilde yani e, çalıyor ama çalışıyor. Şı'yı ekleyince o çalıyor, gidiyor. Çalı parantez içinde şıyıyor. Ha, o çalışıyorun altında yatan da şu esasında. O bir parça çalışıyor ki oradan çalabilsin. Yani ne yapacak işte? Yollar yapacak, şunlar yapacak, bunlar yapacak. İşte, işte köprüler yapacak. Bu çalışıyor kısmı. Bu çalışıyor ki şı'yı çıkartacaksın, çalıyor içinden. İşte paralı yollar yapacaksın. İşte Burhan Kuzu'nunki de böyle bir şey. Tabii biraz daha değişik. O, o Adalet Bakanlığı'nın savcılarıyla, hakimleriyle çalışıyor ama şığısı yok. Yani Burhan Kuzu'ya çok şaşıranlar var. Ee, anayasa profesörü nasıl yapar diye. Soysuz yer, yer yer soysuzdur. Yani e, ölmüş de e, arkasından konuşma falan e, diye bir şey düşünemiyorum. Çünkü o benim çocuğumun, o benim torunumun, o benim e, kardeşimin, o benim annemin parasını çalıyor. O benden çalıyor. Benden çalan bir insanı da yani e, çünkü o paralar bir şekilde miras olarak devam ediyor Kuzu ailesinde. Tabii çalabilmesi için bütün bu insanlarla böyle halef selef olması lazım. Yani iç içe girmesi lazım. Ne demek bu? Uyuşturucu baronu mu? Onun saraya gelmesi lazım. Şimdi adını unuttum. Dünyada teröristler olarak al, e, aranan e, ilk e, işte devlet başkanını ya da emirini Erdoğan misafir etmedi mi?
Erdoğan Türkiye'ye davet etmedi mi? Kızıl Bülten'den dünyanın aradığı adamı. Sonradan hapse girdi ama kaç yıl sonra ama Türkiye onu konuk olarak davet etti. O bir hırsızdı, o bir katildi. O her şeyi yapıyordu. Reza Zarrab iş adamı diye. Bu ülke onurlu iş adamı diye Sedat Peker'e de ödül verdi. Sedat Peker kendisi ne diyor şimdi? Tamam liderleri değilim ama ben bu pisliğin içindeki adamlardan bir tanesiyim diyor. Kim verdi bu onur, onur ödülünü? Basın verdi, Milliyet verdi. Bir dönem işte ortanın solu, liberal sol diye övündüğümüz bir gazete. Yani ben o anlamda övünmedim ama gene de bir gazeteydi Milliyet. Doğrusuyla yanlışıyla bir gazeteydi. Bu gazete Sedat Peker'e ödül verdi. Ve şimdi o Sedat Peker Burhan Kuzu'nun hırsız olduğunu açıklıyor. Ben açıklayınca olmuyor. Sedat Peker açıkladığında ortalık bu kadar, televizyonlar bu kadar birbirine girmemişti. Fatih, pardon, Fatih Altaylı bunu e, ilk açıkladığında, sonradan İsmail Saymaz yazdığında hiç televizyonlarda vay Burhan Kuzu diye böyle yazışılmadı, konuşulmadı. İçlerinden birisi söylediği zaman bu silah, yurt dışında silah programlarını ben de yaptım. Can Dündar o yüzden yurt dışına çıkmak zorunda kaldı. Öldürülüyordu o yüzden. Hapse mahkum oldu o yüzden. Ben sistemin nasıl çalıştığını yazdım. Emniyet müdüründen konuştum. Bu, bu işlerden görevli bir emniyet amiri ya da müdürüyle görüştüm. Bu işin tırlara ait olmadığını, yani tırlara dedim, pardon yanlış söyledim. Bu işin MİT'e ait olmadığını, MİT dışında bir olay olduğunu. Hani diyoruz ya Amerika P Y D'ye şu kadar silah gönderiyor, P K K'ye şu kadar silah gönderiyor, şu kadar tır gidiyor diye. Benim en düşük bildiğim rakam yirmi bin tır gitmiş Türkiye'de. yirmi bin tır. Kime gitmiş? İşte ve benzeri örgütlere gitmiş. Evet, yirmi bin tır, yirmi, yirminden de fazla belki. Yani benim öğrenebildiğim o kadar. Şimdi yarın anket, bu Burhan Kuzu'nun Zindaşti olayı iyice ayyuka çıktı. Kimse bunun aksini söyleyemez. Normalde Avrupa'da böyle bir şeydi. O parti bir daha oy alamaz herhalde. Yarın bir hafta on gün sonra işte bu iş yayıldıktan sonra bir A K P anketi yapılsın bakalım. Yüzde iki etkiler mi acaba? Etkilemez. Sonra Fatih Altaylı demiş ki ya bu kadar medeniyetsiz olmamıştı Türkiye. Öyle yazmış. Artı gerçekte yarınki yazımı da bunun üzerine kuracağım. Türkiye ne zaman medeni oldu? Gerçekten ben bilmiyorum medeni olduğu dönemi Türkiye'nin. Yarınki Artı Gerçek'teki yazımı okursanız e, daha detaylı yani istatistikler vereceğim.
Eğitim sistemi ya da eğitim istatistikleri bu olan bir ülkenin medeni olmasını bekleyebilir misiniz? Hep gene aynı yerden gideceğim. İmam Hatiplerden gideceğim. İmam Hatip bir meslek okuludur. Yıllık ihtiyaca göre öğrenci alır. O kadar sayıda okul açılır. Kuruluş amacı budur. Yıllık ihtiyaca göre. Dediğim gibi on yıl önceki bir istatistikten biliyorum, altı yedi bin arası ihtiyaç vardı yıllık. İmam, vaiz, işte bir takım dini görevliler, oradan da e, belli bir orandaki sayının İlahiyat Fakültesine gitmesi ve işte onların da e, daha üst görevlerde mezun olması. İhtiyaç bu kadar. Belirliyorsun çünkü yani ülkenin cami sayısı belli, ne bileyim ben, e, türbe sayısı şey belli yani ihtiyacın senin. Nasıl okul sayısını biliyorsan öğretmen sayısını da ihtiyacını da bilirsin. Bunu da bilirsin. Yani beş bin kişilik bir ilçenin dört bin polise ihtiyacı yoktur. Bunların hepsi dünya istatistikleri vardır. Bunun bir e, sistemi vardır, oradan anlarsın. Şu anda e, mezun e, şey öğrenci sayısı altı yüz bin. Şaka gibi değil mi? Ve e, kızlar da alındığı için hiçbir işe yaramayacak oradan mezun olunca. Çünkü e, kadınların e, ve şey, imam ve müezzin olma hakları yok dine göre. Mesela bunun değiştirilmesi gerek diye bir e, yazı yazsam kıyamet kopar. E, zaten dinsizim, daha beter bağırmaya başlarlar. Oysa yirmi birinci yüzyılda kadınlar da e, imamlık yapabilmeli, müezzin olabilmeli. İşte din e, tartışması hep söylüyorum, Orta Doğu'da sadece petrol savaşı, başka savaşlar yok. İslamiyet'in kendini sorguladığı bir dönemden de geçiyor İslam dünyası. Bu zor bir dönem çünkü işte Hristiyanlarınki de zor olmuş. Eğitimsiz bir dönemde bu reformlar, rönesanslar yaşanıyor. Yani e, bugünkünden daha az eğitimli olan dönemde yaşanıyor. O daha az eğitimli olan dönemle e, Hristiyanların, Müslümanların eğitimli olduğu dönem hemen hemen oranlar aynı olabilir. Yarınki yazıda göreceksiniz. Burada istatistik e, vermek istemiyorum. Yani e, hem zor benim açımdan hem de e, artı gerçeğe gitmem lazım. Orada da işlerim var. Evet, e, dediğim gibi Burhan Kuzu'ya çok fazla şaşırmayın. Biz Burhan Kuzu'nun olayını e, hepsinde gördük. Türkeş'in ölümünden sonra, Alparslan Türkeş'in ölümünden sonra o nereden kaldığını bilmediğimiz, M H P'nin mülkü ocaklarının mı olduğunu bilmediğimiz paradan dolayı Türkeş'in çocukları kavga etmedi mi? Birbirlerine dava açmadılar mı? Birbirlerine hakaret etmediler. Bu işler böyle. Onun için e, Fatih Altaylı'nın bugünkü yazısının son bölümünde nasıl bu kadar gayrimedeni olduk diye. Ne zaman medeni olduk Fatih Altaylı? Hem siyasette ne zaman medeni olduk, hem e, kültür olarak ne kadar medeni olduk, sosyal yaşamda ne kadar medeni olduk. Yani biz e, yeni yeni oluşan, işte son elli yılı kastederek söylüyorum. Teknoloji hep e, bu yüzyılda bile Avrupa'dan on yıl sonra, yirmi yıl sonra, işte bilmem televizyonu daha sonra başlayarak, renk televizyonu daha sonra geçerek, videoya onlardan beş on yıl sonra, onların kullandıklarını mesela işte V H S, beta, onlar beta'dan V H S'e geçmişler, bize beta'yı gönderiyorlar. Biz burada tartışıyoruz. Beta daha medeni bir şey. Nesi medeniyse birisi küçük boy, birisi geniş boy. Ama tüketim toplumu büyüğüne geçmiş. Bütün betaları bize yaptıkları, kendileri için yaptıkları betaları bize göndermişler. Kendileri için yaptıklarını bize göndermiş. Çünkü kendisi başka bir tüketim çağını açmış. Daha büyük V H S'e geçmiş. Kendi e, müşterisini daha modernleş, modernleştik diye kandırıyor V H S'e geçerken. Bize de size daha modernli gönderiyoruz diye beta'yı göndererek kandırıyor. Sistem böyle bir sistem. Ama biz bunların hep e, onlardan beş yıl sonra, on yıl sonra, yirmi yıl sonra kullanmışız. Ama o eğitimi almadıktan sonra onu kullanmak hiçbir şey fark etmiyor. Onu kullanarak birden medenileşmiyoruz. Yani Avrupa Birliği için verilen ehliyetler o insanı e, usta, medeni bir şoför yapmıyor. Çünkü o işte Avrupa Birliği'nde nüfusun bilmem yüzde şu kadar oranını ehliyetli olması gerekiyor. Sen de vermişsin ehliyetleri. Leblebi dağıtır gibi. İşte böyle medeni olunmuyor. Evet. Onun için Burhan Kuzu daha neler çıkacak? Ha, Burhan Kuzu öldürüldü mü? Evet, öldürüldü olabilir. Bu şekilde öldürülen ilk defa da Burhan Kuzu değil. Erdoğan'ı ele verebilecek daha çok kişi öldürülecek, söylüyorum burada. Erdoğan'ı ele verebilecek kendisi rizikoya girdiğinde ki e, Zindaşti e, hapisten çıkıp altı aylık hapisten çıkıp hemen o gece yurt dışına tüyünce Burhan Kuzu'nun bütün foyası hemen hemen ortaya çıkıyor. Çünkü bir de rakip firma var. O ihbar ediyor. O ihbar edince Burhan Kuzu ifade vermek zorunda. O ifadeler şöyle oluyor ifade öncesi. Bak öterim. Aynısını Süleyman Soylu yaptı mı yapmadı mı televizyona çıkıp.
Kendisinden önceki aynı partinin bakanlarını kötüledi mi, kötülemedi mi? Para makinesi, para sayma makinesi çıktı dedi mi, demedi mi? İstifa etmesi gerekirdi. Para makinesinin devamını getiririm dediği için hala bakan. Ama hepsinin bir sınırı var. Bize de göre var, kendi aralarında da var. Onun için Süleyman Soylu bir trafik kazası bilmem, her şeyi yapabilirler bunlar. Neyse ki şimdilik başkasının üstüne atmıyorlar. Şimdi hastalıkla işte, işte ne bileyim ben trafik kazasıyla öyle böyle oluyor. Bu da ilk defa değil işte. Ta Adnan Kahvecilere gidin, Turgut Özal'lara gidin. Ya da kendimizi idam ediyoruz. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Bir dahaki programa görüşmek üzere.